YouTube kanalıma hoş geldin. Ben Emek abin, abisinin gülü. Öncelikle seni alkışlayarak bu videoya başlamak istiyorum. Çünkü bundan önce paylaştığım Divan Edebiyatı Mega Deneme daha bir gün olmadan 14.000 izlenmeyi geçti. Yani burada alkış hak eden biri varsa tamam ben videoyu yapıyorum, soruları çözüyorum eyvallah, ama gerçekten bu videoları önemseyip izlediğin için sana teşekkür ederim. Ve bugün sana çok güzel iki tane sürprizim var. Bu videodan sonra bir video daha paylaşacağım. Bu video Divan Edebiyatı Yazar Eser Mega Deneme. Bundan sonra paylaşacağım videoda inşallah bir aksilik çıkmazsa Cumhuriyet Dönemi Yazar Eser Mega Deneme. Yani toplamda çok sağlam bomba gibi 30 tane soru çözeceğiz. O soruları da edebiyat kampımızın ödev kitabı olan Bilgi Sarmal'ın AYT Edebiyat Soru Bankası'ndan böyle cımbızla seçip aldım. Gerçekten seni geliştirecek çok harika sorular. Emek abi vakit kaybetmeyelim. Tamam gülüm, aşağıdan abone oluyorsun, videoya like atıyorsun, arkana yaslan, abin derse başladı. Başladım gülüm, birinci sorudayım. Tabi böyle yine kolay sorularla başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Seviyeyi yavaş yavaş arttırıyoruz değil mi? Aşağıdakilerin hangisinde Mesnevi'nin yazarı yanlış belirtilmiştir? Tamam abi, Mesnevileri vermiş, yazarı vermiş, hangisi yanlış? Şimdi Cemşid-i Hurşit Ahmet Paşa. Emek abi Ahmet kısmını tutturmuşlar da Paşa biraz fazlalık olmuş. Cemşid-i Hurşit ve İskendername'yi kim yazıyor? Ahmedi. Değil mi? O zaman cevabımız Adana. Ama ne yapalım, biz diğerlerini şöyle bir tekrar edelim. Mesela Vamuku Azra kim yazmış? Lami Çelebi. Doğru mu? Doğru. Şahu Geda kimindi? Taşlıcalı Yahya. Doğru mu? Doğru. Süheylü Nevbahar Hoca Mesut yazmıştı. Doğru mu? Doğru. Bir de bizim Şemi Pervanemiz vardı. Baki'nin hocası Zati yazmıştı. Doğru mu? Doğru. Ama A şıkkına baktığımız zaman Cemşid-i Hurşit Ahmet Paşa değil Ahmedi yazmıştır değil mi? Bak buradan Ahmetleri böyle karıştırman için soruyu yazan abimiz ablamız ne yapmış? Seni tuzağa düşürmeye çalışmış. O zaman cevabımız ne olacak? Adana. Hızlıca ikinci soruya geçelim. Geldim gülüm ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisinde verilen mesnevilerle ayraç içindeki belirleme uyumlu değildir? Ha, o zaman böyle bir ufak bilgi var. Mesnevi Mevlana'nın Farsça yazılmış. Doğru mu? Doğru abi. Risaletün Nusiye Yunus Emre'nin aynı zamanda nasihatname özelliği gösteriyor mu? Evet. Nasihatname de diyebilirsin, pentname de diyebilirsin değil mi? Bak şuradan pentname. Hadi bunu da böyle yazmış olayım, gözünün önünde bulunsun. Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip doğru. Siyasetname özelliği gösteriyor. Bu da doğru. D şıkkına bakıyoruz. Garipname, Aşık Paşa doğru. Fakat parantez içinde Feridüddin Attar yazıyor. Emek abi Feridüddin Attar, Aşık Paşa ile Garipname ile falan ne alakası var?
Hani bu mesela Gülşehri'nin çevirmiş olduğu Mantıkut Tayr olsaydı Gülşehri Feridüddin Attar'ın Mantıkut Tayr'ını çeviriyor, eyvallah. Ama Aşık Paşa ve Garipname ile Feridüddin Attar'ın alakası var mı? Yok kardeşim. O zaman şöyle D şıkkı bir dursun. Çenkname Ahmet Dai, tabi abi bu alegorik yani sembolik bir eserdir. Çenkname'yi de yazan kimdir? Ahmet Dai'dir. Bu da doğru. O zaman cevabımız ne olacak? Denizli. Mesela Garipname Aşık Paşa değil de Gülşehri Mantıkut Tayr deseydi, onun yanına Feridüddin Attar deseydi, tamam abi o eserin orijinalini yazan Feridüddin Attar'dır. Bizim Gülşehri Mantıkut Tayr'ı ne yapmıştır? Çok iyi bir şekilde kendinden işte farklı eserlerden bir şeyler alıp sentezleyerek çok güzel bir çeviri yapmıştır, ortaya koymuştur. Oradan cevabımız ne olmalı? Denizli olmalı. İşte Risaletün Nusiye Yunus Emre nasihatname, pentname özelliği var, doğru. Mesnevi Mevlana yazdı, Farsça, doğru. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından yazıldı, siyasetname özelliği gösteriyor, doğru. Çenkname Ahmet Dai tarafından yazıldı, alegorik, sembolik özellikler gösterir, doğru. Değil mi? Çalgı aletleri kendi arasında konuşur falan filan. O zaman cevabımız ne olacak? Denizli. Geldim gülüm 3. soruya. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıda verilenlerden hangilerinin getirilmesi uygundur? Anadolu Türkçesiyle yazılan ilk didaktik mesnevi olan Risaletün Nusiye'de Yunus Emre ateş, hava, su, toprak unsurlarının her birinin insanın varlığındaki yansımalarını anlatır. Aruz ölçüsüyle ve 573 beyit olarak yazılan bu eser ruh, nefis, haset, cimrilik, akıl, sabır gibi konularda önemli bilgiler içerir. 1307'de yazdığı sanılan bu eser divan şiirinde tür olarak, bak az önce denk geldi, nasihatname ya da pentname diyebiliriz değil mi buna? Hem bak ne yaptık? İkinci soruyla üçüncü soruda Yunus Emre'nin Risaletün Nusiyesini pekiştirmiş olduk. Bak buraya pentname ya da nasihatname gelebilir. Abi nasihatname şehrengiz. Bir kere şehrengiz bir şehrin güzelliğini anlatır. Burada hiç bir şehrin güzelliğiyle ilgili bir şey var mı? Yok. Fütüvetname, Emek abi onu söyle. İşte ahilik teşkilatıyla ilgili olabilir, esnaf loncası, esnaflıkla ilgili olabilir ya da ideal insan nasıl olmalı bununla ilgili olabilir. Yine yukarıda verilenlerle çok bir alakası yok. Miraciye nasihatname, Emek abi Miraciye Peygamber Efendimizin Miraç mucizesinin anlatıldığı eserler. Burada dariye var, haşiye var. Abi dariye neydi? İşte konak, saray, yani dıştan gözüken yapıları anlatan eserler. O zaman cevabımız ne olacak? Pentname, nasihatname. Tür olarak biz Risaletün Nusiye'ye pentname ya da nasihatname diyebiliriz. Cevabımız ne olmalı? Adana. Geldim gülüm dördüncü soruya. Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden söz edilmektedir?
Batı dünyasında Hacı Kalfa olarak adlandırılan 17. yüzyılın bu önemli araştırmacısı tarih, coğrafya ve bibliografya alanında önemli yapıtlar vermiş, medrese düşüncesini eleştirmiştir. Çok güzel. Osmanlı Devleti bürokrasisinde görevler almıştır. Telif ve çeviri olarak 20'yi aşkın kitabı vardır. Tarih alanında Arapça ve Türkçe olarak Fezleke'yi yazmıştır. Çok güzel. En tanınmış yapıtlarından olan Tuhfetül Kibar fi Esrafil Bihar'da kuruluş döneminden 1656'ya kadar Osmanlı denizciliğinin bir tarihçesi yanında Osmanlı donanmasının tersane ve denizcilik örgütünün işleyişini anlatır. Kaptanı Deryaların yaşam öykülerini verir. Coğrafi yapıtlarının en önemlisi ise Cihan Nüma'dır. Arapça bir bibliografi sözlüğü olan Keşf-i Zunun batıdaki en tanınmış yapıtıdır. Abi Fezleke, Cihan Nüma, Keşf-i Zunun, işte lakabı Hacı Kalfa, tüm bu anahtar ifadeler beni hangi sanatçıya götürüyor? Tabii ki Evliya Çelebi değil, Katip Çelebi. A şıkkını işaretle geç. Geldim gülüm 5. soruya. Bu parçadaki boş yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Kabusname, Keykavus bin İskender'in milattan sonra 1082 yılında oğlu Gilan Şah için kaleme aldığı nasihatname, siyasetname türünde Farsça bir eserdir. Eser 44 bölümden oluşur ve eserde Allah'ın varlığı ve birliğinden peygamberlik ve peygamberliğin hikmetlerine, anne baba hakkından yaşlılık ve gençliğin getirdikleri götürdüklerine, satranç oynamaktan aşk ve aşık olmaya, emanet saklamaktan ev ve mülk satın almaya, konuk olmak ve konuk ağırlamaktan kadın erkek ilişkilerine kadar pek geniş bir alanda ilgiyle okunacak bilgiler, Kur'an'dan ayetlerle, hadislerle, hikaye ve şiirlerle beslenerek verilmiştir. Kabusname'nin günümüzdeki kişisel gelişim kitaplarının atası olma özelliğini taşıdığını söylemek fazla iddialı olmayacaktır. Bu eser Türkçe'ye 15. yüzyılda kim tarafından çevrildi? Tabii ki Mercimek Ahmet. Emek abi, biz bir yerde Kabusname görürsek hemen arkasından sanatçı olarak aklımıza kim gelecekti? Mercimek Ahmet. Bak gülüm unutma, Kabusname'yi bize çeviren kimdir? Mercimek Ahmet'tir. Kaçıncı yüzyıl? 15. yüzyıl aklında kalacak. Geldim gülüm 6. soruya. 6. sorunun içinde aslında 2 tane soru var. Yani bir tane de bonus soru koydum senin için. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Anadolu'da Türkçenin edebi bir dil olarak gelişmesinde etkili olan sanatçıların başında gelir.
İranlı tasavvuf şairi Attar'ın Mantukut Tayr adlı mesnevisini aynı adla ve manzum olarak Türkçe'ye çevirmiş, ancak bu yapıtı başka kaynaklardan, özellikle Mevlana'nın mesnevisinden aldığı öykülerle ve yaşadığı döneme ilişkin toplumsal düşüncelerle zenginleştirerek yapıta yeni bir kimlik kazandırmıştır. Vahdeti vücut felsefesinin ve insanı kamil olma yolundaki yolculuğun çok güzel bir anlatımını Simurg Anka efsanesiyle birleştirerek yapmıştır. Abi zaten ya birinci soruda ya ikinci soruda ağzımızdan kaçırmıştık. Feridüddin Attar'ın eseriyle alakalı olan eser Aşık Paşa'nın Garipnamesi değil, Gülşehri'nin Feridüddin Attar'dan çevirdiği Mantukut Tayır'dı. O zaman bak Mantukut Tayır diyor, zaten Gülşehri aynı zamanda bir Mevlevi dedesi değil midir? Onu Kırşehir'e yollamadılar mı değil mi Mevleviliği yaysın diye. Tamam abi. O zaman cevabımız ne olmalı? Bursa Gülşehri. Aşağıdakilerden hangisi parçada sözü edilen sanatçının eserlerinden biridir? Yani hangisi Gülşehri'nin eserlerinden biridir? Abi Şikayetname Fuzuli'nin değil mi? Garipname Aşık Paşa'nın, Çarhname Ahmet Fakih'in değil mi? Hüsnü Aşk Şeyh Galip'in, fakat Felekname Gülşehri'nin. O zaman bak bir soru içinde iki soru çözdük. Mantukut Tayır görürsen Gülşehri'nin. Hangi eser Gülşehri'ye ait? Felekname, o da Gülşehri'nin. Anlaştık mı? Anlaştık. Geçelim 7. soruya. Geldim gülüm 7. soruya. Neredeyse denemeyi yarıladık. İnşallah full gidiyorsundur. Şeyyat Hamza ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tamam abi. Anadolu'daki gezici dervişlik geleneğinden gelmiş mutasavvıf bir şairdir. Doğru abi. Hatta Yusuf-u Züleyha'sı vardır değil mi? Dastanı Sultan Mahmud adlı 79 beyitlik mesnevisinde Gazneli Mahmud ile bir derviş arasında geçen ibret dolu bir diyalog bulunmaktadır. Dastanı Sultan Mahmud yine kimindir? Şeyyat Hamza'nındır. Bu da doğru. Şiirlerinde hem hece hem aruz ölçüsünü kullanan şairin Ahvali Kıyamet adlı mesnevisi 289 beyittir. Miraçname adlı eseri 545 beyittir. Bu da doğru abi. Hem Ahvali Kıyamet hem Miraçname hem Dastanı Sultan Mahmud kimindir? Şeyyat Hamza'nındır. Yusuf-u Züleyha mesnevisini Kur'an bilgilerinden yararlanarak kaleme almıştır. 1529 beyitlik bu mesnevi Anadolu sahasında Yusuf kıssasını anlatan ilk mesnevidir. Doğru. Bu bir aşk mesnevisi olduğu için aslında Anadolu'da yazılmış aynı zamanda ilk aşk mesnevisidir. Bu da doğru. Bak doğru. Ne yaptık? Şeyyat Hamza'yı şöyle güzelce tekrar ettik değil mi? Fuzuli'nin çağdaşı olan şairin Kerem ve Güneş kasideleri ünlüdür. Abi E şıkkı tövbe estağfurullah. Zümme haşa. Yani böyle inanılmaz korkunç E şıkkı. Bir kere Şeyyat Hamza yani 13. yüzyılın sonu 14. yüzyılın başında yaşamış bir sanatçı. Abi Fuzuli ne zaman yaşıyor? 16. yüzyılda. Peki Peki Kerem ve Güneş kasidesi Fuzuli'nin mi? Hayır. Zümme haşa, o da yanlış. Kerem ve Güneş kasidesi de Ahmet Paşa'ya ait. Yani E şıkkının Şeyyat Hamza'yla da Fuzuli ile de alakası yok. Baktığın zaman Kerem ve Güneş kasidesi Ahmet Paşa'ya ait. Fuzuli 16. yüzyıl sanatçısı, Şeyyat Hamza 13-14. yüzyıl. Eyvallah ama diğer bilgiler doğru. O zaman cevabımız ne olacak? Edirne. Eğer bu soruyu doğru yaptıysan seni tebrik ediyorum. Bence denemedeki zor sorulardan biriydi. Herkes yorumunu yapsın. 7. soru doğru mu yanlış mı? Ya da doğru yaptıysan abi ben Fuzuli'nin işte Şeyyat Hamza ile aynı yüzyılda olmadığını bildiğim için doğru yaptım. Muhtemelen bu şekilde çözdün. Devam edelim. Geldim 8. soruya. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Nokta nokta tasavvuftan pek etkilenmemiştir. Daha çok din dışı şiir yazmıştır. Abi hangisi getirilemez? Şimdi Ahmet Paşa, Baki, Hoca Deyhani, Şeyh Galip, Nedim. Abi Nedim'in dinle alakası var mı? Yok. Hoca Deyhani ladini yazıyor değil mi kasidelerini, gazellerini? Yine dinle minle alakası yok. Baki dediğin adam Rindane Gazel'in <laughs> en ünlü isimlerinden biri. Bunun da öyle çok dinle minle alakası yok. Hatta Baki'nin hayali Şeyhülislam olmaktır. Senin gibi adamdan Şeyhülislam mı olur demişler, yapmamışlar yani o derece. Ahmet Paşa dediğin adam yine çok dini yazmaz. Fakat Şeyh Galip Mevlevi dedesidir. Hüsnü Aşk gelmiş geçmiş en büyük tasavvufi eserlerden, mesnevilerden biridir. Cevabımız ne olacak? Edirne. Ben buraya neyi getiremem? Şeyh Galip'i getiremem. Vallahi çarpılırım. Geldim gülüm 9. soruya. Yukarıda numaralanmış sözlerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Divan edebiyatında modern öykü ve romanın yerini tutan en önemli tür mesnevidir. Bak bu bilgi doğru. Eskiden roman yoktu, hikaye yoktu. Peki anlatmaya dayalı olay kaynaklı metinler nasıl anlatılıyordu? Mesnevilerle. Doğru. Fuzuli'nin Şikayetnamesi, Şeyh Galip'in Hüsnü Aşk adlı yapıtları bu türün yani mesnevinin tanınmış örnekleridir. Abi Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkı önemli bir mesnevi. Fakat Fuzuli'nin Şikayetnamesi mesnevi değil. Yani tamam, Fuzuli'nin Şikayetname diye bir eseri var. Fakat Şikayetname mesnevi değil, mektup türünde yazılmış bir eserdir. Hatta birazcık daha zorlarsak, abi birazcık daha bilgi ver dersen süslü nesir örneğidir, inşa örneğidir. Yani cevabımız ne olacak? Ceyhan. Şikayetname mesnevi değildir, mektup türünde yazılmış bir eserdir. Hatta girişi nasıldı? Çok harika bir hiciv değil mi? Aynı zamanda bir eleştiri, hiciv örneğidir. Ne diyor? Selam verdim rüşvet değil diyor, almadılar diyor. Yani selam <laughs> verdim rüşvet değil diye kabul etmediler. Rüşvet olsaydı selamımı da alırlardı diyor. Gerçekten inanılmaz bir eser. Cevabımız ne olacak? Ceyhan. Geldim 10. soruya. Abi böyle uzun zor bir soru. Merak etme, uzun sorular en kolay sorulardır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerle birlikte verilen sanatçı adlarından hangi ikisi yer değiştirirse Bilgi yanlışlığı giderilmiş olur. Tamam. 14. yüzyılda yaşayan sanatçı Azeri Türkçesiyle yazdığı tuyuklarıyla ünlüdür. Abi Tuyuk, Azeri Türkçesi 14. yüzyıl Kadı Burhanettin. Çok güzel, doğru. Anlatımda seci, abi seci neydi? Düz yazıda kafiye. O zaman bu nesir türüyle ilgili bir şey olabilir. Anlatımda seci ve aliterasyonlara yer veren sanatçı. Abi aliterasyon ünsüz harflerin tekrar tekrar kullanılması, vurgulanması, eyvallah. Divan edebiyatında süslü nesrin temsilcisidir Katip Çelebi. Bu bir kalsın, bu bir kalsın. Döneminde Hacı Kalfa olarak nitelendirilen sanatçı tarih, coğrafya, bibliografya türlerinde eser verdi. Bak. Abi Hacı Kalfa kimin lakabıydı? Katip Çelebi, değil mi? Peki bizim süslü nesrin ilk örneği Tazaruname o kimindi? Sinan Paşa'nın. O zaman şu 2 ile 3'ü acaba bir yer değiştirsek olmaz mı? Çünkü Hacı Kalfa Katip Çelebi'nin lakabı, Sinan Paşa'nın da Tazaruname isimli süslü nesrin ilk önemli büyük metni var, yani örneği var elimizde. Tamam, 2 ile 3 kalsın, bunlar yanlış. Tasavvufi konuları eserlerinde işlemeyen sanatçının Cemşid-i Hurşit Mesnevisi önemlidir. Emek abi Cemşid-i Hurşit, İskendername kimin? Ahmedi'nin. Bu da doğru. Din dışı divan edebiyatının kurucusu olan sanatçının gazelleri ve kasideleri vardır. Hatta bir de Selçuklu Şehnamesi vardır. Hoca Deyhani, bu da doğru. O zaman 2 ile 3 yer değiştirmeli. Gerçekten gülüm, seni çok iyi anlıyorum. Ben de yorulmaya başladım. Hani yorulmamın sebebi ders anlatmaktan sıkılmak falan değil. Aman yanlış anlama, estağfurullah, haddimize değil. Ya son zamanlarda gözlerim o kadar acıyor ki bu ışıktan, ekrandan falan filan. Bir de çok az uyuyorum. Bu sebeple gözlerimde problem oluyor. İşte boğazım ağrıyor falan filan. Ama ne yapacağız? Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Ben de bu sene seninle beraber biliyorsun çok yoğun çalıştım. Hani böyle bir soru arasında seninle dertleşmek istedim. Bu sebeple Emek abi işte bugün hiç enerjin yok mu falan filan deme. Kardeşim bu çektiğim kaçıncı video, inan boğazım ağrıyor. O sebeple hani böyle sesim çok canlı çıkmıyorsa senden özür diliyorum. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi numaralanmış cümlelerden herhangi biriyle ilişkilendirilemez? Tamam, sanatçılarla maddeleri eşleştireceğiz. Tuyuk nazım şeklini divan edebiyatına kazandırmıştır. Abi Kadı Burhanettin, A şıkkını ele. Şarkı nazım biçiminin en önemli temsilcisidir. Abi Nedim, D şıkkını ele. İlk defa şarkı yazan Naili Kadim. En ünlü, en güzel şarkı yazan Nedim, en çok şarkı yazan Enderunlu Vasıf. Bu bilgiler bizim tayfada var. Övgü ve yergilerde abartılı biçimde dile getirdiği kasideleriyle ünlenmiştir. Abi övgü ve yergide, yani metiye ve fahriyede en üstün sanatçı kimdir? Nefi'dir değil mi? Buradan da C şıkkını ele. Terkibi bent manzumesinde devrin kusurlu ve eksik yanlarını dile getirmiştir. Aynı zamanda bir sosyal hiciv örneği gösterir. Değil mi? Orada bir sosyal eleştiri, toplumsal toplumun aksayan yönlerini eleştiri var. Abi terkibi bent Bağdatlı Ruhi. Bunu da B şıkkıyla Eşleştirirsin. Geriye ne kaldı? Necati. Peki Necati ile ilgili şöyle güzel bir bilgi ver. Mesela döne döne redifli gazel aklında kalabilir. Geldim gülüm 12. soruya. Aşağıdaki eserlerden hangisi bu parçanın yazarına aittir? Türk diline kimseler bakmaz idi. Türklere hergiz gönül akmaz idi. Türk dahi bilmez idi ol dilleri, ince yolu ol ulu menzilleri. Abi bak, bu Aşık Paşa'nın bir eseri. Sana ipucu vereyim. Peki şıklara baktığında hangi eser Aşık Paşa'ya ait? Tabii ki Garipname. Aşık Paşa'nın şu sözünü, şu şiir parçasını ben ÖSYM'nin bir sınavında abi çıkacak. Adım soyadım gibi eminim çıkacak. Bu senede olabilir, ilerleyen senelerde de olabilir. Türk diline kimseler bakmaz idi, Türklere hergiz gönül akmaz idi. Bunu sınavda göreceksin. Bu sebeple hani böyle içime doğdu, buraya da koymak istedim. Lütfen bunun Aşık Paşa'ya ait olduğunu, Garipname'nin de Aşık Paşa'nın çok önemli bir eseri olduğunu asla unutma. Geldim gülüm 13. soruya. Bu parçanın sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? 16. yüzyıl divan şairi Bağdatlı Ruhi, sade bir dille, sanat endişesinden uzak bir söyleyişle şiirler kaleme almıştır. Sanatçının en tanınmış eseri, hiç şıklara bakma hemen söyle. Bağdatlı Ruhi dendiği zaman aklımıza ne gelir? Terkibi bent değil mi? Dönemin kusurlu ve eksik yanlarının eleştirildiği terkibi benttir. A şıkkı harika. İlahi aşk yolunda insanların katlanması gerektiği zorlukları işlediği Hüsnü Aşk'tır. Abi Hüsnü Aşk Şeyh Galip'in. Yanına yazalım. Yüksek makamdaki kişilerin hicvedildiği Siham-ı Kaza'dır. Siham-ı Kaza Nefi'nin. Çeşitli konularda söylediği şiirlerin yer aldığı Divan-ı Kebir'dir. Divan-ı Kebir Mevlana. Fransa'daki izlenimlerini anlattığı Paris Sefaretnamesi, bu da 28 Mehmet Çelebi ya da 28 Çelebi Mehmet. Tamam, o zaman cevabımız ne olacak? Adana. Geldim 14. soruya. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi yukarıdaki edebi türlerden herhangi birisiyle eşleştirilemez? Tamam abi. Terkibi bent gördük. Bağdatlı Ruhi. Bak çok güzel tekrar ediyoruz. Şimdi Mesnevi gördük. Mesela şıklara baktığım zaman Taşlıcalı Yahya daha mantıklı. Hem hamsesi de var, yani 5 tane mesnevisi var. Boru değil yani. Abi Tuyuk gördük. Kadı Burhanettin. Rubai gördüm. Azmizade Haleti. Geriye ne kaldı? Nedim. Peki abi Nedim'in de mesela hangi türde güzel bir eseri var? Mesela Nedim dediğimiz zaman da aklımıza şarkı gelebilir. E şıkkını işaretle geç gitsin. Geldim gülüm son soruya. Bu özellikler aşağıdaki şairlerin hangisiyle ilişkilendirilebilir? Divan şiirinin 15. yüzyıl şairlerindendir. Bak 15. yüzyıl. Tamam. Fatih Sultan Mehmet'in hocalarından biridir. Fatih'in lalası.
Osmanlı bürokrasisinde kadılık, müderrislik, vezirlik yapmıştır. 35 beyitten oluşan Kerem redifli kasidesi ünlüdür. Bak Kerem kasidesi, Güneş kasidesi, tamam. Aruzu ustaca kullanarak gazeller, kasideler yazmıştır. Divanında Türkçe, Arapça, Farsça şiirlere yer vermiştir. Abi bir kere diyelim Fatih Sultan Mehmet'in hocası olduğunu bilmiyorsun. 15. yüzyıl sanatçısı olduğunu bilmiyorsun. Ama Kerem kasidesini bilmen lazım. Kimi işaretleyeceksin? Ahmet Paşa. Bak gülüm, eğer 15. yüzyıl söz konusuysa Mesnevi derse aklına Şeyhi gelir. Gazel derse Necati Bey gelir. Kaside derse Ahmet Paşa gelir. Özellikle Kerem kasidesi çok ama çok ünlüdür. Aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet'in hocasıdır. Bir iftira yüzünden hapse atılmıştır. Kerem kasidesiyle hapisten kurtulmuştur. Ya bunları da aklında tutabilirsin. Cevabımız neymiş? Adana. Gel seninle bir yakından konuşalım. Bence çok sağlam öğretici 15 tane soru çözdük. Ne çok zordu ne çok kolaydı. Bence orta halli iyi bir denemeydi diyebilirim. Bazı sanatçıların, bazı türlerin tekrarını yaptık. Gayet güzeldi. Senin de olumlu olumsuz bir yorumun varsa lütfen aşağıya yaz. Merakla okumayı bekliyorum. Dört gözle okumayı bekliyorum, öyle söyleyeyim. Bir de şeyi çok merak ediyorum. Acaba kaç doğru yaptın? Bana sorarsan bir öğrencinin hani 7. soru biraz zor bir soruydu, eyvallah. Yani 2 yanlıştan fazla yapmaması gerekiyordu bence. Hadi yorumlarda buluşalım. Kaç yanlışım var söyle bakalım.